Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Evet arkadaşlar, sizlerle The Labs adlı oyunun ikinci bölümünden devam ediyoruz. Ediyoruz işte.
Good day, test subjects. No time to dilly-dally, let's get to it. If you would kindly divert your eyes to the Experinator, we'll find out which experiments we'll be doing today. Electric floor. Fight. And crazy paint.
<laughs> Abi hiçbir şey bölüm bilmiyorum.
A rather fine selection, wouldn't you say? Well, let's get to it. Start the teleporters.
Ne yani? Ne yapacağız ki? Abi ya keşke bir şey bilsem. Ha, kaçacağız. Şeyden. Oha, arkamızda iz bırakıyoruz. Ne yani bu?
Fantastic! It's nearly...
Ana beni elektrik çarptı. Ha, o çizgilerin üzerinden yürümeyeceğiz herhalde. Aynen öyle bir şey olacak ama.
You're making history today. Splendid as always.
Hı, fight. Bunda savaşıyoruz. <clears throat> Ben direkt ok çekeceğim. İşte bu. Abi ha ha ha. Aradan belki bir kase atarım diye. Oş.
Ha ha! Excellent.
Oha, o nasıl zıplıyor öyle?
I did not predict this.
KS. Oha, KS'lere bak. O ikinci. Bir tane daha KS. Evet be. <clears throat> Takımlardan sanki. Nasıl lan? Ya hack ya da bunlar kit falan alıyor. Çünkü bazıları öküz gibi zıplıyor farkındaysanız. Kit büyük ihtimal. O şu abi vuruşa bak ya, tarıyor. Abi ne yapıyor bu, iki vuruşta alıyor. Al işte ya. İkinciyken nereye düştüm? Bu ne? Abi bu resim falan mı çiziyoruz acaba? Bunu bilmiyorum. Bir. Ne? Oha, bu ne? Aa, paintball gibi bir şey. Ok.
Just
Ok anladım. Adamların üzerine atmıyoruz. Boyuyoruz sadece. Beyaz yer bırakmıyor. Ben niye siyahım abi? Şuraya da boyayalım. Boya boya boya.
we've almost got all the data required.
Neye göre puan alınıyor ki bunda? Onu anlamış değilim.
Kaçıncı oldum? Oha. Hiç olmamış. Neyse arkadaşlar, bu bölüm de bitti. Oyun modu güzel.
Wonderful performance!
Aa!
Please make sure you put your goggles back into their designated holding cell.
Üçüncü. Abi. Aa! Lan çok iyi. Neyse arkadaşlar, çok güzel bir bölümdü. Üçüncü oldum lan, çok iyi. İyi bir bölümdü. Kendinize bakın, görüşürüz. Daha fazla bu serverda videolar gelecek. MCSG'ye girmiyorum. Sebebi cidden çok fazla hack var. Bunun Survival Games'ine bakmadım. Bunu da Survival Games çekerim. Bu da bir premium server. IP'si neydi? Ha, play.hivemc.com yazın girersiniz premium olsanız. Oyun güzel, modları güzel, her şey güzel, server güzel. Hadi kendinize bakın, görüşürüz. Bye.